Merhaba arkadaşlar, bugün Erik V bir adını verdiğim erik çalma aparatını deneyeceğim. Gördüğünüz gibi e, aparatımız çok basit. Bir sopa, bir gargı, bambu ya da herhangi bir de sopası. Ucuna e, herhangi bir sert bir demir, bakır olabilir, e, inşaat demirlerinin büyüklüğünüz olabilir bir şey yapıyoruz. Ve bu şekilde halka şeklinde sabitliyoruz. Peşinden bir torba, siz e, işiniz gücünüz varsa bir poşet de bağlayabilirsiniz buraya. Öyle gidip daldan tık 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 toplayacağımız bir alet. Şimdi e, bahçeye gidip bunu deneyeceğim. İnşallah dayak falan yemem. Videoyu burada bir durduruyorum. Evet, erikler burada. Bir tane kedi var orada. Umarım tek elde başarabilirim. Soyu alalım şöyle. Çok da uzaklarmış ya. Yakalandık. Erik çalma aparatımız komşunun e, can erikleri için biraz kısa kaldı. Aslında biraz daha uzun, kalın bir sopayla daha güzel olabilirdi. Şimdi kendi bahçemizin önündeki e, ekşi erikte aletin çalışıp çalışmayacağını test edeceğim. Aslında bunu ben daha önceden yapmıştım fakat e, torba yerine, yani bez torba yerine normal poşet bağlamıştım. Torbayı da kendim diktim bu arada. İşte böyle bir alet. Şimdi gene durdurup e, erik çalarken deneyeceğim. Evet, e, erik çalma denemeleri olumsuz sonuçlandı. Bütün erik ağaçlarının altında oturanlar var, hep yaşlı teyzelerimiz. Şimdi dutta deneyeceğiz olayı. Telefonla odaklama yapmak biraz zor oluyor ama deneyeceğiz artık. Ne yapalım. Aa, düştü be.
Yarısı düştü lan. Demek ki versiyonu değiştirmek gerekiyor.